Kıymet Hanım. Günaydın.
Günaydın.
Biliyorsunuz yarın Nazlı hastaneden çıkıyor.
Haberim var.
Ben de diyorum ki gidip Nazlı için alışveriş yapsam, ona hediye alsam olur mu?
Vallahi kızım başına bunca gelen şeyden sonra korkuyorum ben doğrusu.
Tamam, Halil'e haber ver. O seni bırakır.
Teşekkür ederim. Kahraman Bey, bir de ben o günden sonra annemi hiç görmedim biliyorsunuz. Çok özledim onu. Görmeye de gidebilir miyim?
Avukatla konuşurum ben. Ayarlamaya çalışırız.
Teşekkür ederim. Kıymet Hanım, Nazlı buraya gelince ne olacak? Yani bebek.
Yavrum bunca kişiden saklıyoruz. Nazlı'nın da haberi olmayacak.
Peki karnım büyümeye başladığında ne olacak?
Zamanı gelince düşünürüz.
Sağ ol Halil abi. Kahraman Bey. Kahraman Bey, sizinle konuşmam lazım.
Tamam, daha sonra konuşuruz.
Çok önemli. Ben çalışmak istiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ben geleceğimi düşünmek zorundayım. Yarın öbür gün her şey bittiğinde ne yapacağım ben?
Yarını yarın düşünürüz Elif. Bugün daha önemli işlerim var.
Kahraman Bey, ben kendi paramla kardeşime bir hediye almak istiyorum. Bugün alamadım. Şimdi ona elim boş gideceğim. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Elif tamam. Gereken neyse yaparız, tamam mı?
Kahraman Bey, ben sizden para istemedim.
Elif sonra. Lütfen sonra.
Kahraman Bey, konuşabilir miyiz?
Gel Elif, otur şöyle. Kusura bakma, bugün biraz gergindim.
Siz kusura bakmayın. Ben ileri gittim. Nazlı'ya elbise göndermişsiniz bugün.
Evet. Halil'e söylemiştim.
Çok beğendim Nazlı. Teşekkür ederiz.
Güle güle giysin.
Kahraman Bey, ben size elbisenin parasını ödemek istiyorum.
Burada altmış lira var.
Elif hiç gerek yok.
Tabii sizin bu paraya ihtiyacınız yok, ben biliyorum. Ama benim içim rahat etmez. Lütfen alır mısınız?
Elif lütfen.
Ben kalanını daha sonra ödeyeceğim. Defne Hanım'ın bana aldığı kıyafetlerin etiketlerini saklıyorum. İlk maaşımla hepsini size ödeyeceğim.
Bak bunu daha önce konuştuk. Yani senin çalışmana müsaade edemem. Gelecekle ilgili bir kaygın olmasın. Ben sizi zorda bırakmam.
Kahraman Bey, hayatım boyunca sizin yanınızda olamayacağım. Öyle değil mi? Yani bu, bu bana göre değil. Sizin sırtınızdan geçinemem. Zaten bebek doğduktan sonra kendi yoluma gideceğim. Annemle kardeşimle yeni bir hayata başlayacağım. Ayaklarımın üstünde durmam lazım onlar için. Çalışmam şart.
Ben Nazlı'ya bir hediye aldım sadece. Ne var bunda bu kadar büyütecek?
Ben büyütmüyorum Kahraman Bey. Siz beni anlamıyorsunuz. Bunlar benim hayatımın gerçekleri. Tabii anlayamazsınız da. Siz parasızlık nedir, çaresizlik nedir bilmiyorsunuz ki. Bugüne kadar almak isteyip de alamadığınız ne oldu?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Kafanda beni koyduğun bir yer var ve o hiç değişmiyor değil mi?
Söyleyin o zaman. Neyi isteyip de alamadınız?
Beni hiç tanımıyorsun. Hakkımda çok az şey biliyorsun. Parasızlığın da, çaresizliğin de ne olduğunu çok iyi bilirim. Biz her zaman böyle değildik. Önyargılı olma.
Çalışmama izin vereceksiniz o halde.
Düşüneceğim.
Teşekkür ederim.
Düşüneceğim dedim. Tamam demedim.
Kahraman Bey, parayı unuttunuz.
Taksit yapmıyoruz. Madem borcunu ödemek istiyorsun, paran olunca hepsini ödersin.
Anne nerede kaldı bunlar?
Bekle oğlum, sabret.
Bak geldiler.
Şükran nerede?
Vallahi ben de görmedim dayı.
Geldim, geldim.
Nerede kaldın Şükran? Ağaç oldum ben burada.
Hayatım ne yapayım? İki saattir Elif'le uğraşıyoruz.
Elif'le mi?
Evet, o da geliyor.
Senin haberin var mıydı bundan?
Hayır hayatım, bilmiyordum.
Biz davet ettik. Hep beraber dışarı çıkalım dedik.
Anne sen izin verdin mi Elif'in çıkmasına?
Elif!
Of kızım, kaç kere söyledim avaz avaz bağırma şu evin içinde diye.
Bağırmadım anneciğim, seslendim. Ee, nasıl olmuş? Canan'la ikimiz hazırladık.
Çok güzel olmuşsun. Yani elbise çok yakışmış.
Hadi çıkalım yoksa açlıktan bağıracağım. İyi geceler anneciğim, iyi geceler babacığım.
İyi eğlenceler size de.
Evet, yemekten sonra geldi bizim likitler.
Buyur Elif'ciğim, bu da senin.
Ben almayayım Şükran Hanım, sağ olun.
Aa, oldu mu şimdi? İç bir kadeh ne olacak?
Ben alışık değilim Yakup Bey.
Defne hamile diye içmiyor hadi. Sen niye içmiyorsun Elif?
Şükrancığım, ısrar etme, içmek istemiyor.
Teşekkür ederim. Ben pek sevmem.
O zaman bana içelim mi?
Hadi.
Hadi bakalım.
Ee, söyle bakalım aslanım. En çok kimi özleyeceksin İstanbul'da?
Vallahi en çok sizi özleyeceğim. Hepinizi.
<laughs> Senden çok iyi politikacı olur biliyor musun?
Aa, demeyin benim oğluma öyle.
Vay be Kerem. Gidiyorsun şimdi ha.
Vallahi saatler kaldı gitmeme.
Kaçak seni. Hatırlıyor musun Kahraman? Küçükken de böyle kaçardı bu.
Hatırlamaz mıyım? Bir de evi terk ediyorum diye bağırırdı.
<laughs> Ay ne yaptınız? Niye kaçırdınız çocuğu? Neler yapmazlardı ki oğluma?
Kızdırıyorlardı yenge beni vallahi.
Gecenin bir vakti olmuş, top oynayalım diye tutturuyor bu. E herkes yorgun. Oynamıyor tabii. Hemen küsüyor. Ondan sonra pılını pırtını topluyordu.
Sadece oyuncaklarını alırdı ama. Bir torba oyuncak. Sonra gider kapının önünde beklerdi. <laughs>
Tabii tabii. Dışarı bile çıkamazdı.
Tamam dayı abartma.
E ne olacak oğlum, yabancı mı var burada?
Aa, tek yabancı Elif. Bir tek o ailemizden değil.
İyi misin hayatım?
Ben lavaboya gideyim.
Ben de D J'nin yanına gideyim. Değiştirsin artık bu parçaları ya. Oturmaya mı geldik buraya?
Yakup otur.
Ya içimden geliyor. Durduramıyorum kendimi. E biraz da sen anlat Elif. Sen de kaçar mıydın küçükken Kerem gibi?
Yok, ben kaçmazdım Yakup Bey. Daha çok saklanırdım bir şeylere kızdığım zaman. Beni bulmasınlar isterdim.
Oyuncaklarını da alır mıydın yanına?
Dayı.
Aa, aşk olsun Yakup.
Yok, ben yanıma bir şey almazdım. Gider öylece otururdum.
Sıkılmaz mıydın peki öyle tek başına?
Yok, sıkılmıyordum. Bizim orada eski bir han var. beş yüz yıllık tarihi bir han. Oraya gider saatlerce tek başıma otururum. Eski hayatları, eski insanları düşünürdüm.
Ay korku filmi gibi.
<laughs> Yok canım, korkunç falan değil.
Kurşunlu Hanı mı diyorsun yoksa?
Evet, Kurşunlu Han.
En son orayı restore ediyorlardı diye duydum. Güzel oluyormuş.
Siz de sever misiniz?
Evet, çok severim. Her gittiğimde gezerim. Çok özel bir yerdir orası.
Ben de öyle.
Gidelim bir gün hep beraber. Hem mis gibi künefe yeriz. Ne dersin Defne?
Hiç sanmıyorum hayatım.
Gideriz, gideriz. Siz merak etmeyin, ben ikna ederim Defne'yi.
Hmm.
Yalnız ben gelmeden gitmek yok ona göre.
Vallahi söz veremeyiz değil mi Elif?
Bilmem.
Oo. Şükran beni hiç tutma, kurtlarımı dökmeye kesin kararlıyım.
Hadi yeter bu kadar. Biraz romantik bir şey çalın.
Biraz da benimle dans et Yakup.
Tabii canım. Gördüm herkes beni nasıl alkışladı.
Gördüm de.
Bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Bu dans bizim son dansımız olmayacak. Bir gün yine mutlaka senin ellerini tutup gözlerinin içine bakacağım. Ve o gün geldiğinde her şey çok farklı olacak.
Ama arkadaş olacağız demiştiniz.
Arkadaşız zaten.
Hadi kalkalım. Hadi gidiyoruz. Uçağı kaçıracaksın.
Gidelim dayı.
Oğlum yapışsaydın ya kızın dudaklarına.